Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan Oktay. Uzun bir süre sonra tekrar e, kanala girmiş bulunmaktayım. Bayağıdır video yüklemiyordum çünkü e, jailbreak bir gittiydi bir geldiydi. E, o yüzden ben de e, yeni bulduğum tweaklerle tekrar döndüm kanala. Zaten dönecektim. E, bugünkü bulduğum tweak arkadaşlar çok yararlı bir tweak. Multitasking özelliğini e, şey şuradaki menüye alıyorsunuz. Bakın açık olan uygulamalar var. Multitasking ne diye soran arkadaşlar için orta tuşa çift tıkladığınız zaman açılan menü ve o menüde bulunan açık kalan uygulamaları kapatmanıza yarayan olay olaya multitask deniyor. Ee, şey tweak'imizin adı C S S G, G, G C Switcher diye bir e, e, C, C Switcher. E, bu tweak sayesinde e, multitask özelliğini bu, buradaki menüye alıyorsunuz. E, buradan pek bir ayarı yok aslında. Enable five icons falan buradan ayarladıktan sonra bunların üçünü işaretleyin. Dördüncüye gerek yok. Apply'e tıkladığınız zaman e, cihazınız e, re-, respring oluyor ve e, şey tweak yüklenmiş oluyor. Hemen hangi e, repo'dan yükleyeceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar bu şey tweak aslında paralı fakat e, bir repo sayesinde bunu bedava indirebiliyorsunuz. Deneme sürümü falan değil, full bedava iniyor. Tam sürümüyle beraber. Yani normalde bazı repolarda e, tam sürümü indirmesine rağmen e, sizden bir süre sonra para istiyor. Neyse, G Switcher'dan evet, e, yazar Logan Big Boss reposundan bakın şurada sağda da şey olacak. E, nasıl ekleneceği olacak. Big Boss repo'dan e, bedavadan bunu indirebilirsiniz. Bakın burada resimli vermiş fakat ben resimli yapmadım. Hani uygulamanın şeysiyle. Durun hemen resim yap resimli yapmayı da göstereyim. Buradan App Snapshots dedikten sonra çift tıkladım. Sonra şimdi dur. Respring yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yaparsam da video kayıt özelliği gider. Siz öyle ayarlarsınız kendinizi. Resimli dediğim ne diye sorarsanız buradan hemen gösteriyorum. Resimli şu aşağıda açılan menüler var ya, şu an gösteremiyorum. İşaretleme şeyi yok. Bakın bir soldakine bakın. Şu en baştaki bir soldaki bir sağdakine bakın. Benimki sağdaki gibi, onu soldaki gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bugünkü göstereceğim olay buydu. Bir dahaki e, videoda da şu dönen ayarlar kısmını ve e, şey ikon saklamayı göstereceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.